Olacak sensin tek çare. Gözlerime Gül Ahmedim, yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare. Gözlerime Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmedim. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saram, kollarıma Gül Ahmedim. Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmedim. Koştum huzuruna geldim, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in, kollarına Gül Ahmedim. Koştum huzuruna geldim, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in, kollarına Gül Ahmedim. Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmedim.
Teşekkürler.
Tamam Mustafa. Teşekkür ediyoruz Mustafa'ya. Mustafa'cığım yerin yok mu senin?
yirmi dokuz Nisan iki bin on iki
Şöyle oturacağım. Daha rahat olur. Evet, hocalarımızdan söz almak isteyen var mı?
Uluslararası Birinci Hadis Sempozyumu
Erdoğan Hoca, her şeyi alıyorsun yani.
yolculuğu Doktor Erdoğan.
Melek gibisin.